Merhaba, bu videomuzda iki bin yirmi üç Ağustos ayı kira artış oranlarını ele alacağız. iki bin yirmi üç Ağustos ayı kira artış oranı konutlarda yüzde yirmi beş, iş yerlerinde yüzde elli yedi virgül kırk beş oldu. Öncelikle on bir Haziran iki bin yirmi iki ila iki Temmuz iki bin yirmi dört tarihleri arasında yenilenecek konut kira sözleşmelerinde yapılacak artışın üst sınırının yüzde yirmi beş olarak uygulanacağını belirtelim. Bu geçici düzenleme yapılmasaydı iki bin yirmi üç Ağustos ayında yenilenecek konut kira sözleşmeleri için yasal kira artış oranı yüzde elli yedi virgül kırk beş olacaktı. Üretici fiyat endeksi ve tüketici fiyat endeksi enflasyon oranları her ayın ilk haftasında açıklanıyor. Oranlar açıklandığında on iki aylık ortalamalara göre kira artış oranları da hesaplanabiliyor. iki bin yirmi üç Ağustos ayı kira artış oranının hesaplandığı TÜFE tablosu da açıklandı. TÜİK'in üç Ağustos iki bin yirmi üç tarihli açıklamasına göre tüketici fiyat endeksi aylık yüzde dokuz virgül kırk dokuz oranında arttı. Hesaplamaya esas olmak üzere iki bin üç yılını başlangıç kabul eden TÜFE, iki bin yirmi üç Temmuz ayında bir önceki aya göre yüzde dokuz, dokuz virgül kırk dokuz, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde kırk yedi virgül seksen üç, bir önceki yılın Aralık ayına göre yüzde otuz bir virgül on dört. on iki aylık ortalamalara göre ise yüzde elli yedi virgül kırk beş artış gerçekleşti. Kiranın ne kadar artırılacağı açıklanan on iki aylık ortalama değişime göre hesaplanıyor. Buna göre iki bin yirmi üç Ağustos ayında konut kira tutarına en fazla yüzde elli yedi virgül kırk beş oranında artış yapılması gerekirken, yapılan geçici düzenlemeye göre iki Temmuz iki bin yirmi bir tarihleri arasında yapılacak kira artışında üst sınır yüzde yirmi beş olacaktır. Peki iş yeri kira artışının üst sınırı nedir? Borçlar Kanunu'nun üç yüz kırk dördüncü maddesinde on yedi Ocak iki bin on dokuz tarihinde yapılan değişiklikle kira artışlarında üst sınır TÜFE'nin on iki aylık ortalaması olarak belirlenmiştir. TÜİK tarafından yayınlanan enflasyon ve fiyat verileri tablosuna göre de iki bin yirmi üç Ağustos ayı içindeki iş yeri kira artışlarında kullanılacak azami oran yüzde elli yedi virgül kırk beş olarak açıklanmıştır. Taraflar bu oranın altında kira tutarı belirlemekte serbesttir ve üstünde bir tutar belirleyemezler. Peki kira artış oranının yasal dayanağı nedir? Borçlar Kanunu'nun üç yüz kırk üçüncü maddesinde kira sözleşmelerinde kira bedelinin belirlenmesi dışında kiracı aleyhine değişiklik yapılamaz denilmiştir. Yine kira bedelinin belirlenmesi başlıklı üç yüz kırk dördüncü maddesinde ise tarafların yenilenen kira dönemlerinde uygulanacak kira bedeline ilişkin anlaşmaları bir önceki kira yılında tüketici fiyat endeksindeki on iki aylık ortalamalara göre değişim oranını geçmemek koşuluyla geçerlidir. Bu kura-, bu kural bir yıldan daha uzun süreli kira sözleşmelerinde de uygulanıyor.
on yedi Ocak iki bin on dokuz tarihli ve yetmiş bir altmış bir sayılı kanunun elli altıncı maddesiyle bu maddenin birinci ve ikinci fıkrasında yer alan üretici fiyat endeksindeki artış ibareleri tüketici fiyat endeksindeki on iki aylık ortalamalara göre değişim şeklinde değiştirilmiş. Taraflarca bu konuda bir anlaşma yapılmamışsa kira bedeli bir önceki kira yılının tüketici fiyat endeksindeki on iki aylık ortalamalara göre değişim oranını geçmemek koşuluyla hakim tarafından kiralananın durumu göz önüne alınarak hakkaniyete göre belirlenir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.